Ziverbey Köşkü'nün Sessiz Çığlığı, İstanbul bin dokuz yüz yetmiş bir. İstanbul'un gözlerden uzak bir semtinde Kadıköy'deki Ziverbey Köşkü bir zamanlar sessiz ve sade bir konaktı. Ama on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri müdahalesinden sonra bu köşk adını artık sadece mimariyle değil, derin devletin karanlık yüzüyle anmaya başladı. Resmi kayıtlara göre burası bir karargahtı. Ama söylentilere göre içeride her gün elektrik çığlıkları yükseliyordu. Gözaltına alınan akademisyenler, gazeteciler, hatta sıradan insanlar buraya getiriliyor ve sorgulanıyordu. Bazıları bir daha dışarı hiç çıkmadı. İddiaya göre içeride görevli bir subay, köşkte yaşananlardan sonra ruhsal çöküntüye girip intihar etti. Onun eşi ise yıllar sonra bir televizyon programında şunları söyledi. Köşkün duvarları konuşuyordu. O çığlıklar hala kulağımda. Köşk yıllarca boş kaldı. Mahalle sakinleri gece vakti odaların ışıklarının kendiliğinden yandığını, içeriden ayak sesleri ve telsiz cızırtıları duyduklarını söyledi. Kimileri köşkün bahçesinde asker üniforması giymiş, yüzü olmayan bir silüeti gördüğünü bile anlattı.